Köpek temalı kripto para birimi Shiba Inu yepyeni bir rekora imza attı. Shiba Inu, Shibarium'un benimsenmesi arttıkça toplam adreslerde istikrarlı bir şekilde büyüme görmeye devam ediyor. IntoTheBlock verilerine göre Shiba Inu için toplam adres sayısı şu anda 3.57 milyon. Shiba Inu ekosistemine yeni adresler katılıyor. Önceki gün 1670 yeni adres artışı görülürken bu yeni Shibarium blok zinciri yeniliği aracılığıyla yeni kullanıcıların Shiba Inu ekosistemiyle tanışması anlamına geliyor. Yine IntoTheBlock verilerine göre Shibarium Gas Token'ı Bonda 192.290'la yeni bir zirveye ulaştı. Shiba Inu Layer 2 blok zinciri Shibarium piyasaya sürülmesinden bu yana inanılmaz bir ilgi gördü ve toplam 1 milyon işlem ve cüzdan adresini aştı. Blockchain kaşifi Shibarium Scan'in son istatistiklerine göre Shibarium 1 milyon 118 bin 26 cüzdan adresine ve 1 milyon 173 bin 231 toplam işleme ulaştı. Önceki 24 saat içinde Layer 2 blok zincirinde 109.400'ün üzerinde işlem gerçekleşti. Shibarium şu anda 100'den fazla token ev sahipliği yaptığı için hiç şüphesiz Shiba Inu ekosistemine yeni kullanıcılar çekmiş oluyor. Bunlar arasında hafta başında Shiba Inu geliştiricisi Kal Daria tarafından tanıtılan Rapid Bond da yer alıyor. V-Bond, Shibarium ağındaki akıllı sözleşmeler ve merkezi olmayan uygulamalarda uyumlu standartlaştırılmış bir formatta Bon'u temsil eden Shibarium tabanlı bir token olarak biliniyor. Ayrıca diğer birçok token'ı Shibarium'a köprülemeye yardımcı olmak için bir dizi üçüncü taraf köprüyle yapılan bir işbirliği şu anda tanıtılmaya devam ediyor. Bildirildiği üzere Shiba Inu lideri Shytoshi Kusama, kemik sözleşmesinden vazgeçilmesi gibi yeni bir odak noktası oluşturdu. Kusama ayrıca bir Shibarium wikisinin yolda olduğunu ima etti.